Hiçbir ilişkide yaşadığınız an geldi mi karşınızdaki kadının sözleriyle ya da davranışlarıyla sizi sınadığını hissettiniz mi? Belki de fark etmediğiniz bir şeyler yaptınız ve bu aranızdaki bağı zayıflattı. Gençken bir dostum bana bir hikaye anlatmıştı. Bir adam kadınına olan sevgisini göstermek için sürekli her istediğini yapıyormuş. Ama zamanla fark ediyor ki bu davranışları onun değerini düşürüyormuş. O an farkındalıkla dolup taşan o ders. İşte böyle anlar bize bazı davranışların aslında göründüğü kadar doğru olmadığını öğretir. Bir kadının sınırlarını yok saymak. Bir ilişkide ya da yeni tanıştığınız bir kadının yanında yapılmaması gereken en büyük hatalardan biri onun sınırlarını yok saymaktır. Sınırlar, her insanın kişisel alanını, duygusal güvenliğini ve saygı beklentisini ifade eder. Kadınlar, sınırlarına saygı duyulmadığında kendilerini güvensiz ve değersiz hissedebilirler. Birçok erkek, ilişkiyi derinleştirme çabasıyla ya da iyi niyetle kadının sınırlarını görmezden gelebilir. Fakat bu durum uzun vadede büyük sorunlara yol açar. Kadınlar doğaları gereği duygusal zekası yüksek varlıklardır ve kişisel alanlarına yapılan müdahaleyi hızlıca fark ederler. Bir örnekle açıklayalım. Bir kadının size duygusal olarak açılması için ona zaman vermek yerine sürekli ilgi beklemek ya da onun her hareketine anlam yüklemek, onun sınırlarına müdahale etmek anlamına gelir. Belki siz onunla daha fazla vakit geçirmek ya da ilişkinizi daha hızlı bir şekilde ilerletmek istiyorsunuz. Ama bu şekilde davrandığınızda onu kendinizden uzaklaştırma riskine giriyorsunuz. Onun sınırlarına saygı duymadığınız her an güven duygusunu zedelersiniz. Bir başka önemli noktada fiziksel sınırların ihlal edilmesidir. Özellikle erken dönem ilişkilerde bir kadının size olan güveni tam olarak oluşmamış olabilir. Fiziksel yakınlık konusunda aceleci davranmak ya da onun bu konuda ne hissettiğini anlamadan hareket etmek, ilişkinizde onarılamaz hasarlara neden olabilir. Stoacı felsefenin bize öğrettiği bir şey varsa, o da sabır ve karşı tarafın isteklerine duyulan saygıdır. Bir kadının sınırlarına saygı göstermek, aslında onun size olan saygısını ve güvenini artıracaktır. Kendinizi onun yerine koyarak empati kurmak, bu sürecin en önemli adımıdır. Sonuç olarak sınırları yok saymak sadece kadına değil, ilişkinizin bütününe zarar verir. Kadının sınırlarına saygı göstermek, onu anlamak ve onun temposuna uyum sağlamak, sağlıklı bir ilişki için temel taşıdır.
Unutmayın, bir kadınla sağlıklı ve uzun soluklu bir ilişki istiyorsanız, önce onun sınırlarını tanımalı ve onlara saygı göstermelisiniz. Kadının duygusal ihtiyaçlarını görmezden gelmek. Bir ilişkiyi derinleştirmenin en önemli yollarından biri, karşınızdaki kadının duygusal ihtiyaçlarını anlamak ve onlara karşı duyarlı olmaktır. Ancak bir erkeğin yapabileceği en büyük hatalardan biri bu ihtiyaçları göz ardı etmektir. Kadınlar duygusal bağ kurmaya ve kendilerini anlaşıldığını hissetmeye büyük önem verirler. Onlar için sadece fiziksel varlık değil, duygusal varlık da ilişkiyi ayakta tutan unsurlar arasındadır. Bir kadının duygusal dünyasını ihmal ettiğinizde, ilişkinizde görünmeyen duvarlar örmeye başlarsınız. Erkekler çoğu zaman pratik çözümler üretmeye ve problemleri hızlıca çözmeye odaklanırlar. Ancak bir kadının duygusal ihtiyaçları her zaman çözüm arayışından ibaret değildir. Bazen bir kadın sadece dinlenilmek, duygularını paylaşmak ve anlaşılmak ister. Onun bu ihtiyaçlarını görmezden gelmek, onun kendini değersiz hissetmesine ve sizinle olan bağını zayıflatmasına yol açabilir. Örneğin bir kadının zor bir gün geçirdiğinde sizinle duygularını paylaşmaya çalışması, onun size olan güveninin bir göstergesidir. Ancak bu anlarda onu geçiştirmek, çözüm üretmek yerine dinlememek, duygusal ihtiyaçlarını görmezden geldiğiniz anlamına gelir. Kadınlar için önemli olan şey, duygularının ciddiye alınması ve karşısındaki kişinin onu anlamaya çalıştığını hissetmesidir. İlişkinizin sağlam temeller üzerine kurulmasını istiyorsanız, kadının duygusal ihtiyaçlarını doğru bir şekilde okumanız ve bu ihtiyaçlara cevap vermeniz gerekir. Bu noktada duygusal zekanızı geliştirmek, onun duygusal durumunu daha iyi anlayabilmenize yardımcı olur. Unutmayın, kadınlar sadece fiziksel çekimle değil, duygusal bağlılıkla da ilişkilerinde devamlılık ararlar. Onun ihtiyaçlarına duyarsız kaldığınız her an ilişkide bir kopukluk oluşur. Bir başka önemli nokta da kadının size karşı olan duygusal açıklığını ödüllendirmektir. Eğer bir kadın size duygusal olarak açılıyorsa, bu büyük bir güven göstergesidir. Bu güveni sarsmak ya da görmezden gelmek, ilişkinizin ilerlemesini olumsuz yönde etkileyebilir. Onun duygularına karşı duyarlı olmak, onu dinlemek ve gerektiğinde destek vermek, uzun vadeli bir ilişkinin temelini oluşturur. Sonuç olarak, bir kadının duygusal ihtiyaçlarını görmezden gelmek, ilişkinin ilerlemesine engel olur. Bir ilişkide sadece fiziksel çekim değil, duygusal bağlılık da önemli bir yer tutar.
Bu nedenle karşınızdaki kadının duygusal dünyasına saygı duymak ve ona gereken ilgiyi göstermek hem kadının size olan güvenini artırır hem de ilişkinizi sağlam temeller üzerine oturtur. Bir kadını kontrol etmeye çalışmak. Bir ilişkide yapılabilecek en büyük hatalardan biri karşınızdaki kadını kontrol etmeye çalışmaktır. Ne yazık ki birçok erkek ilişkideki güç dengesini sağlamak adına kadını baskı altında tutmaya çalışır. Bu davranış hem kadının özgüvenini zedeler hem de ilişkinin sağlıklı bir şekilde gelişmesine engel olur. Kadınlar özgürlüklerine ve kendi kararlarını alabilme yetisine büyük değer verirler. Onları kontrol etmeye çalıştığınızda bu bağımsızlıklarına bir saldırı olarak algılarlar ve ilişkiyi sorgulamaya başlarlar. Kontrol etmeye çalışmanın birçok yolu vardır. Sürekli ne yaptığını sorgulamak, kimlerle görüştüğünü kontrol etmek, kararlarını eleştirmek ya da sınır koymaya çalışmak. Tüm bu davranışlar kadının kendini kısıtlanmış ve baskı altında hissetmesine yol açar. Örneğin bir kadının arkadaşlarıyla vakit geçirmesine engel olmaya çalışmak ya da telefonunu sürekli kontrol etmek onun kişisel alanına saygı duymadığınızı gösterir. Bu tür kontrolcü davranışlar kadınların size olan güvenini sarsar ve özgürlüklerini kaybettiklerini düşünmelerine yol açar. Sonuç olarak bu tür bir ilişki modeli sürdürülebilir olmaktan çıkar. Stoacı felsefe, özgürlüğün ve bireyin kendi kararlarını alabilme yetisinin ne kadar önemli olduğunu vurgular. Bir insanın kendi yolunu seçebilmesi, hayatındaki en önemli özgürlüklerden biridir. Bu durum kadınlar için de geçerlidir. Bir kadının hayatını kontrol etmeye çalışmak, onun bu özgürlüğüne yapılan bir müdahale olarak algılanır. Kadınlar, kendilerine olan güvenlerinin sarsılmasına ve özgür iradelerinin elinden alınmasına tepki verirler. İlişkinin başlarında belki bu durumu tolere edebilirler. Ancak zamanla bu kontrolcü tutum, ilişkinin sonunu hazırlayan bir unsur haline gelir. Kadınları kontrol etmeye çalışmanın ardında yatan en büyük nedenlerden biri güvensizliktir. Bir erkek, ilişkide kendine güven duymadığında ya da kadının ona olan bağlılığından şüphe duyduğunda kontrolcü davranışlar sergilemeye başlayabilir. Ancak bu durum, güvensizliğin daha da derinleşmesine ve karşılıklı saygının yitirilmesine yol açar. Bir ilişkide güven inşa etmek, kontrol yerine özgürlüğü teşvik etmekle mümkündür. Kadının kendi seçimlerine ve hayatına saygı duymak, hem sizin hem de ilişkinizin güçlenmesine yardımcı olur.
Sonuç olarak bir kadını kontrol etmeye çalışmak sadece onu değil, ilişkiyi de yıpratır. Kadınlar özgürlüklerine ve kendi kararlarını alabilme yetilerine değer verirler. Onların hayatlarına müdahale etmek ilişkinizde büyük yaralar açabilir. Sağlıklı bir ilişki için karşılıklı güven, saygı ve özgürlük esas olmalıdır. Kadını kontrol etmeye çalışmak yerine ona alan tanıyarak onun yanında güvenli bir liman olmak ilişkinizi daha güçlü kılacaktır. İlişkide duygusal manipülasyona başvurmak. Bir kadını duygusal olarak manipüle etmek, ilişkinin en tehlikeli ve yıkıcı davranışlarından biridir. Bu özellikle fark edilmesi zor olduğu için birçok kişi tarafından bilinçsizce yapılabilir. Ancak duygusal manipülasyon, ilişkideki güveni zedeler ve zamanla duygusal bağların kopmasına yol açar. Manipülasyon, bir kadını kendi istekleriniz doğrultusunda hareket ettirmeye zorlamak amacıyla duygularını kullanmaktır. Bu, bir kadını sürekli suçlu hissettirmek, ona karşı pasif agresif davranışlar sergilemek ya da onu duygusal olarak zor durumda bırakmaktan ibaret olabilir. Duygusal manipülasyonun en yaygın yollarından biri, karşınızdaki kadını suçlu hissettirmektir. Örneğin, bir tartışma sırasında kadının hislerine değer vermemek ya da onun bakış açısını görmezden gelmek, zamanla onu kendini suçlu hissetmeye iter. Bir kadın sürekli duygusal olarak manipüle edildiğinde özgüvenini kaybeder ve ilişkide kendini değersiz hissetmeye başlar. Manipülatif bir tavırla kadını suçlamak ya da onu kötü hissettirmek, ilişkinin sağlıklı ilerlemesine büyük bir engel oluşturur. Kadının kendi duygusal ihtiyaçlarını göz ardı ederek onu sizin istediğiniz yöne çekmeye çalışmak ilişkinin temellerini sarsar. Bir diğer yaygın manipülasyon türü ise pasif agresif davranışlardır. Bu tür davranışlar genellikle karşınızdaki kadına doğrudan bir şey söylemek yerine onu rahatsız edecek ince ve dolaylı yollarla duygusal olarak zor durumda bırakmayı içerir. Örneğin kadının bir davranışına kızgınsanız ama bunu doğrudan ifade etmek yerine sessiz kalarak ya da ona mesafeli davranarak onu cezalandırmaya çalışmak pasif agresif bir manipülasyondur. Kadınlar bu tür davranışları fark eder ve zamanla bu durum onları ilişkiden soğutabilir. Bir kadına duygusal olarak baskı kurmak yerine onunla doğrudan ve açık bir şekilde konuşmak, ilişkinizdeki bağları güçlendirecek daha sağlıklı bir yaklaşımdır. Duygusal manipülasyonun bir diğer tehlikeli yanı da, kadının zamanla kendini bu manipülatif davranışlara alışmış ve bağımlı hale hissetmesidir.
Kadın sürekli bir onay arayışına girerek sizin memnuniyetinizi kazanmak için kendini değiştirir. Ancak bu, onun kendi duygusal ihtiyaçlarını tamamen ihmal etmesine yol açar ve zamanla ilişkiniz tek taraflı bir hale gelir. Manipülatif bir ilişkinin uzun vadede sağlıklı kalması mümkün değildir. Çünkü manipülasyon bir güven kırıklığı yaratır ve karşılıklı saygıyı ortadan kaldırır. Kadının kendi istek ve duygularını bastırarak sizin isteklerinizi yerine getirmesi sadece geçici bir çözüm sunar. İlişkinin kalıcı bir bağla sürmesi için kadının özgürlüğüne ve duygularına saygı duymak esastır. Sonuç olarak bir ilişkide duygusal manipülasyona başvurmak hem kadının duygusal dünyasında derin yaralar açar hem de ilişkinizin sağlam temeller üzerine kurulmasına engel olur. Bir kadını duygusal olarak manipüle etmek yerine onunla empati kurarak ihtiyaçlarını ve duygularını anlamaya çalışmak ilişkinizde kalıcı bir güven ve sevgi bağı oluşturmanıza yardımcı olur. Karşılıklı saygı ve duygusal denge sağlıklı bir ilişkinin temel taşlarıdır. Kadının bireysel özgürlüğünü kısıtlamak. Bir ilişkide kadının bireysel özgürlüğünü kısıtlamak yapılabilecek en büyük hatalardan biridir. Kadınlar, ilişkide olsalar bile kendi yaşamlarına, hobilerine, arkadaşlarına ve kişisel hedeflerine sahip olma hakkına sahiptirler. Ancak bazı erkekler bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde kadının bu alanlarını kısıtlamaya çalışır. Bu, ilişkinin dengesini bozar ve zamanla kadının kendini kapana kısılmış gibi hissetmesine neden olur. Bir kadının özgürlüğünü elinden almak, onu bir ilişki içinde mutsuz hissettiren en temel unsurlardan biridir. Kadının hayatına müdahale etmek, kararlarını etkilemeye çalışmak, onun kimlerle zaman geçirdiğini kontrol etmek ya da kendi başına bir şeyler yapmasına izin vermemek gibi davranışlar, özgürlüğü kısıtlamanın başlıca yollarıdır. Bir örnek vermek gerekirse, bir kadın arkadaşlarıyla dışarı çıkmak istediğinde ya da tek başına bir tatile gitmek istediğinde ona güven duymamak ve sürekli sorgulayıcı bir tavır takınmak, onun bağımsızlığına bir müdahaledir. Bu tür davranışlar, kadının kendini sıkışmış ve baskı altında hissetmesine yol açar. İlişkide bir birey olarak kendi alanına sahip olamamak, kadının zamanla ilişkiden uzaklaşmasına neden olur. Stoacı felsefe, bireysel özgürlüğün önemine büyük vurgu yapar. Her insanın kendi hayatını ve kararlarını özgürce şekillendirme hakkı vardır. Bu durum ilişkilerde de geçerlidir. Bir kadının bireysel özgürlüğünü kısıtlamak sadece onu değil, ilişkinizi de zayıflatır.
Kadınlar, ilişkide olsalar bile kendi hayatlarını yaşamaya, kariyerlerini geliştirmeye, hobilerine zaman ayırmaya ve kendi sosyal çevrelerini korumaya ihtiyaç duyarlar. Onun bu ihtiyaçlarına saygı göstermemek, ilişkinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesine engel olur. Özgürlüğü kısıtlanan bir kadın zamanla ilişkiye karşı soğur ve kendini yabancılaşmış hisseder. Bir başka önemli nokta da kadının kendini geliştirme hakkını engellememektir. İster kariyerinde ilerlemek, isterse kişisel gelişimine odaklanmak olsun, bir kadının bu alanlardaki çabalarını desteklemek yerine ona engel olmak, ilişkinin uzun vadede çatırdamasına neden olabilir. Örneğin, kadının işte daha fazla sorumluluk almak istemesi ya da yeni bir eğitim programına katılmak istemesi, onun bireysel gelişimi için önemlidir. Bu tür adımları desteklememek ya da küçümsemek, kadının kendini değersiz ve yetersiz hissetmesine yol açabilir. Oysaki bir ilişkide iki taraf da birbirlerinin büyümesini ve gelişmesini teşvik etmeli, birbirlerine destek olmalıdır. Sonuç olarak kadının bireysel özgürlüğünü kısıtlamak, ilişkide yapılabilecek en büyük hatalardan biridir. Bir kadının kendi hayatını, hedeflerini ve sosyal çevresini özgürce sürdürebilmesi, onun ilişkide mutlu ve dengeli olmasının temelidir. İlişkinin uzun vadede güçlü ve sağlıklı kalabilmesi için her iki tarafın da kendi bireysel özgürlüğüne saygı göstermesi şarttır. Kadının özgürce kendini ifade edebildiği ve geliştirebildiği bir ilişki hem kadını hem de ilişkiyi daha güçlü kılar. İlişkide sürekli onay beklemek. Bir ilişkide sürekli kadından onay beklemek, zamanla hem sizi hem de ilişkiyi yıpratan bir durum haline gelebilir. Kendi kararlarınıza, düşüncelerinize ve eylemlerinize güvenmediğinizde kadından sürekli onay almak için çaba harcarsınız. Bu davranış bir yandan özgüven eksikliğini yansıtırken, diğer yandan kadının gözünde sizi daha zayıf ve kararsız bir hale getirebilir. Kadınlar bir ilişkide kendine güvenen ve kendi ayakları üzerinde duran erkeklere ilgi duyarlar. Sürekli onay beklemekse bu algının zayıflamasına neden olur. Bir ilişkide onay bekleme durumu günlük hayatta birçok şekilde kendini gösterebilir. Örneğin bir karar almadan önce sürekli kadının fikrine başvurmak, onun ne düşündüğünü öğrenmek ve ona göre hareket etmek, zamanla sizin kendi karar mekanizmanızı devre dışı bırakır. Kadınlar her zaman kendilerine danışılmasını ve fikirlerinin dikkate alınmasını isteyebilir. Ancak sürekli bu şekilde davranmak sizin bağımsız bir birey olmadığınızı düşündürebilir. Bu durum ilişkinin dengesini bozar ve kadının size olan saygısını azaltabilir.
Stoacı felsefe, bireyin kendi içsel gücüne ve iradesine güvenmesi gerektiğini vurgular. İlişkide de aynı prensip geçerlidir. Kendi kararlarınızdan emin olmalı ve bu kararların arkasında durmalısınız. Sürekli birinin onayını beklemek, kendinizi bir adım geride tutmanıza ve kadının sizi lider olarak görmemesine yol açabilir. Kadınlar bir ilişkide güven duyabilecekleri, kararlı ve ne istediğini bilen erkeklerden hoşlanırlar. Ancak sürekli onay beklemek bu özelliklerin tam tersine işaret eder ve ilişkinin dinamiklerini olumsuz yönde etkiler. Bir başka önemli nokta da sürekli onay beklemenin ilişkide bir baskı unsuru haline gelmesidir. Kadın sürekli olarak sizin kararlarınıza yön vermek zorunda kalır ve zamanla bu durum onun üzerinde bir yük haline gelir. Kadının her adımınızda sizi onaylamak zorunda kalması, onun da kendini sıkışmış ve sorumluluk altında hissetmesine yol açabilir. Halbuki sağlıklı bir ilişkide her iki taraf da kendi kararlarını almalı ve birbirine karşılıklı güven duymalıdır. Onay beklemek yerine kadına güven vermek ve ilişkinizde bağımsız bir birey olarak hareket etmek, kadının size olan saygısını arttırır ve ilişkinizin daha sağlam temeller üzerine kurulmasını sağlar. Sonuç olarak ilişkide sürekli onay beklemek, hem sizin kişisel gelişiminizi hem de ilişkinizin dengesini olumsuz yönde etkiler. Kadınlar, kendine güvenen ve kararlı erkeklere saygı duyarlar. Sürekli onay almak için çaba harcamak sadece sizin kendinize olan güveninizi zedeler. Bunun yerine kendi kararlarınıza güvenmeli, gerektiğinde sorumluluk almalı ve ilişkinizde liderlik edebilmelisiniz. Bu yaklaşım hem kadının size olan ilgisini artırır, hem de ilişkinizin daha dengeli ve sağlıklı bir şekilde ilerlemesine yardımcı olur. İlişkide kendi değerini kadına bağımlı hale getirmek. Bir erkeğin yapabileceği en büyük hatalardan biri, kendi değerini sadece kadının ilgisi ve sevgisi üzerinden tanımlamaktır. Bu, erkeğin kendini kadına bağımlı hale getirmesiyle sonuçlanır ve zamanla hem kendisini hem de ilişkiyi yıpratır. Kadınlar, kendine güvenen ve kendi içsel değerini bilen erkeklere ilgi duyarlar. Ancak bir erkek, mutluluğunu ve değerini tamamen kadının ilgisine, onayına ya da sevgisine bağlı hale getirdiğinde bu bağımlılık ilişkide dengesizlik yaratır.
Kadın, sizin bu bağımlı halinizden rahatsız olabilir ve zamanla sizden uzaklaşabilir. Bir ilişkinin sağlıklı olabilmesi için her iki tarafın da kendi içsel dünyalarında dengeli ve kendine yeten bireyler olmaları gerekir. Kendi değerini sadece karşı tarafın ilgisi üzerine inşa eden bir erkek, kadını zor bir duruma sokar. Kadın, sizin sürekli onay bekleyen, ilgi arayan ve değerini ona bağlayan halinizden sıkılabilir ve kendini baskı altında hissedebilir. Bir örnek vermek gerekirse, kadının sizinle ilgilenmediği ya da yeterince zaman ayırmadığı durumlarda kendinizi değersiz hissetmek, ilişkinin doğal akışını bozan bir davranıştır. Bu hem kadını zor durumda bırakır hem de sizin özgüveninizi zedeler. Stoacı felsefe, bireyin kendi içsel değerini dış dünyaya ya da başka insanlara bağımlı kılmadan bulması gerektiğini savunur. Bir ilişkide de aynı prensip geçerlidir. Kendi mutluluğunuzu, huzurunuzu ve değer algınızı karşınızdaki kadına bağladığınızda, ilişkinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi imkansız hale gelir. Kadınlar, karşısındaki erkeğin bağımsız, kendine güvenen ve kendi değerini bilen biri olmasını isterler. Sadece kadının sevgisine ya da ilgisine bağımlı hale gelmek, kadının gözünde sizi daha zayıf ve güvensiz biri olarak göstermeye başlar. Bir diğer önemli noktada, kadının size olan ilgisinin dalgalanabileceği gerçeğini kabul etmektir. Kadınlar, duygusal yapıları gereği her zaman aynı yoğunlukta ilgi göstermeyebilirler. Bu durumlarda kendi değer algınızı koruyarak kadının duygusal iniş çıkışlarına karşı olgun bir tavır sergilemek önemlidir. Kadının ilgisi azaldığında kendinizi değersiz hissetmek ya da ona bağımlı hale gelmek yerine kendi içsel dengenizi korumalı ve ilişkinin doğal döngüsüne saygı duymalısınız. Kadınlar, duygusal olgunluk gösteren ve kendine güvenen erkeklere daha fazla ilgi duyarlar. Sonuç olarak kendi değerini kadının ilgisi ve sevgisi üzerinden tanımlamak bir ilişkinin en büyük zayıflıklarından biridir. Erkeklerin kendi içsel değerlerini bulmaları ve bunu ilişkilerinde korumaları hem kadınlara daha çekici gelmelerini sağlar hem de ilişkinin dengesini bozmaktan kaçınır. Bir ilişkide bağımlı hale gelmek yerine kendi hayatınıza ve mutluluğunuza odaklanarak kadına da bu alanda saygı göstermeli ve onun yanında bağımsız bir birey olarak yer almalısınız. Bu hem kadının size olan ilgisini artıracak hem de ilişkinizi daha güçlü ve sağlıklı kılacaktır. Sonuç olarak sağlıklı ve dengeli bir ilişki, her iki tarafın da birbirine saygı duyması, özgürlük alanlarını tanıması ve duygusal ihtiyaçları doğru şekilde anlamasıyla mümkündür.
Bir erkeğin kadına karşı davranışlarında dikkatli olması, hem kendi değerini hem de kadının ihtiyaçlarını gözetmesi, ilişkinin uzun ömürlü olmasını sağlar. Unutmayın ki bir kadının size olan saygısı ve sevgisi sadece ona verdiğiniz değerden değil, aynı zamanda kendinize olan saygınızdan da gelir. Bu tür ilişkilerde dengeyi sağlamak hem sizi daha güçlü kılar hem de aranızdaki bağı güçlendirir. Bu videoda paylaştığımız önemli noktaları hayatınıza dahil ettiğinizde yalnızca ilişkilerinizde değil, kendi içsel dünyanızda da büyük bir fark yaratabilirsiniz. İlişkilerde kendine güvenmek, duygusal zekayı geliştirmek ve kadına karşı doğru yaklaşımları benimsemek hem sizin hem de partneriniz için sağlıklı bir ilişki zemini oluşturur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.